Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle D L S yirmi üçün ay ne D L S'si lan? Pardon. D L S yirmi üçün ay ay D L S yirmi üç Seçim on ikinin ikinci bölümünü çekiyoruz. iki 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 iki. Evet, devam edeceğiz Türkçül İslami Parti ile. Şimdi bu otobüsleri bir düzenleyelim derim ben. Ben. Evet, ben derim. Hop, otobüsler, kıymalı pideler. A yüz biri çok severim. Sabaha dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yerim. Dondurmacıdan istedim. Vermezsen küfrederim. Senin ben sıfatını seveyim. Ülkeye milliyetçiliği getirip hayalimdeki haritayı kuracağım. Ama oyunda savaş yok. Bu arada Antalya, Ankara. Evet. Ankara'da otuz. Burada yirmi. Ne oldu C H P? Ne oldu C H P? Buradan Adana'ya gidelim. <laughs> Çanakkale. İşte Çanakkale şu an şeylerde. İYİ Parti, Milliyetçi. Yani oraya gitmeyelim şu anlık. Nereye gidelim? İstanbul'a. Aynen. Mantıklı. Yaşar il mantıklı da. İstanbul'a gidiyorum. Vodafone'da maç izliyorum. Meğersem Kadıköy'deymiş. dört iki koyuyorum. Aboubakar atıyor. Cenk'in golleri, Redmond'un asisti. Bu arada Redmond iki gol bir asist yaptı. Ay biraz ee, bir gol iki asist yaptı ya. Bir tek de D L S yirmi üçte kapanıyor ya bu şey. Mobizen. Türkçü İslami Parti. İşte geliyor bu parti. Türkçü İslami Parti. İşte geliyor Mehmet Akif. İşte geliyor Mehmet Akif. Milliyetçiliği yayacak olan, milliyetçiliği yayacak olan Türkçü İslami Parti'yi İslamcı olarak savunan hem Türkçü hem İslamcı burası. La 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 Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sadece bir politika izleriz. Herkese düşmanız. Komüniste hayır. Bilmem ideoloji evet. Şimdi milliyetçiliğe en yakın şey faşizm.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne girin.
Noni? Muhsin de yok.
Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki Yemek Sepeti bilir. Yemek Sepeti'yle her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
Kim diyor lan amın? Kim diyor lan? Kim diyor amın? He, kim diyor bunu? Evet, Antalya'nın da ne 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 iki ucu bok değnek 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 Ne ne ne. İşte biz buyuz. Ben halktan çıktım. Ben sizden çıktım. Bisikletle gelirim. Her şeyle de gelirim ben. Her şekilde de gelirim. Ben halktan çıktım, halktan. Ben sizden çıktım. Ülkeyi de milliyetçi yapacağım. Herkes milliyetçi olacak bundan sonra. Bundan sonra herkes milliyetçi. Bu kadar. Bu kadar. İstanbul'a yüz bininci köprüyü dik. O kadar oldu mu? Yok, olmamıştı. <laughs>
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki Yemek Sepeti.
Bakü Azerbaycan'la Türkmenistan arasına İngiltere ve Fransa'nın koyduğu tünel gibi aynısını da oraya, oraya yapacağız. Allah'ın izniyle. Onu da oraya yapacağız. Bütün Türk devletleri anlaşıp onu da oraya yapacağız. İstanbul'da kazan. Lan Malatya'ya gidelim. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, hop beş mumdur, altı mumdur, yedi mumdur, sekiz mumdur, dokuz mumdur, on mumdur, on bir mumdur, on iki mumdur, on üç mumdur, on dört mumdur, on beş mumdur, on altı mumdur, on yedi mumdur, on sekiz mumdur, on dokuzdur, on yirmidir, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Oo, fark attı, fark.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi dört, beş. Ay la o. No. Bana para ver. İttifakımız Milliyetçi Hareket Partisi, Zafer Partisi, Memleket Partisi. İttifakımız budur. Ey, ey, hı, hı, hey, hı, hey, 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 hey. Aynı bu. Büyük ihtimalle burayı sileceğim. Hayır lan. Boş yapma. Boş yapma lan. Ee, nereye? Ee, Malatya'ya geldik. Burada etkinlikte ben açayım. Hop Cristiano. Ay, Semih Şentürk. Semih atıyor. Burak Yılmaz. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Gol. Metin Ali Feyyaz üçlüsü aynı anda vuruyor. Gol. Volkan Demirel geldi. Volkan Demirel kaleciden forvete dönüştü. Öyle bir şey. Oğlum bu arada yarın sınavım var lan.
Best no Wi-Fi games for long car rides. Part two.
I recently opened a hotel, but I did.
Yarın gerçekten Yarın gerçekten sınavım var lan. Ee, yani insan içine bir korku giriyor, evet. Ama sizin oyların, oylarınızla onu da devireceğim. Bana gidelim. Ulusal anket yapalım. Aa, bu neyse. A Parti oyları, ada oylarını, ada oyları ne lan?
Nasıl ya? Abi Antalya nasıl kaybediyoruz? Bak seçimlerde şey, seçimlerde AK Parti oy kaybetti diye gösteriyor. AK Parti daha daha fazla şehir aldı. Antalya bizim de hani. Demek bana bugünleri de yaşatacaktın ha. Yakıştıramadım. Ya nasıl aynı oydayız ya. Gözünü seveyim. Oh be. Geri aldık Antalya. Niğde. Dur bir de Rize'de yapalım mı? Rize oy alamayız ki. Bak. Rize A K P'ci olmuştu. Sol <laughs> Sol Parti Bartın nerede? Sol Parti Bartın nerede? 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 Nerede Sol Parti Bartın nerede ha? Göster. T V'ye çıkalım. O gözlere bak lan. Gözü kaydı şerefsiz. Sesi biraz kısalım, kısalım ezan oku. Ha. Binbaşı Özçelik. Yes. Esat Oktay. Binbaşı Özçelik. Doğru bildiğinin kaynağı Türk olmak. Abba. Cuguli Partisi. E şarjım çok az. Ne yapsam? Bir oyla. Yes. Yeah. Videoyu bitireceğim çünkü şarjım çok az. Videoyu da yüzde... Sen dalga mı geçiyorsun? Bu ne ya?
Konya'ya gidelim. Evet, Konya'ya geldik. Oy. İşte bu ya. Ha? Ha, alamamış. Ben ne bileyim, almışız sanıyorum. Yani Konya e, Rize'nin abisidir zaten. A K P için çok önemli bir yer. Zaten Konya ile e gol. Nasıl? İçeri girdi. Zaten Konya ile Rize gerçekteki seçimlerde de düştü mü, tamam mı? Demek ki demek ki A K P'nin gitme vakti gelmiştir. O iki oyda da başka bir parti çıkarsa. Gel, geldi geçiyordu. Silivri soğuktur. <laughs> Ha, çok komik. yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, hadi. Cristiano. Abi kaleci, hangi kale? Konyaspor'un kalecisi bu kadar güçlü olamaz ya. Ah. Hop.
Bu salı BİM'de Asperox Sarı Güç bir litre ultra yağ çözücü yirmi dokuz lira.
Ah. Bacağım. <laughs> Bacağım, bacağım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenirseniz lütfen like atıp abone olun. Heh. Gördün gününü Akif. Ulusal anket. Neyse bunlar da hala oy. Antalya'yı kaybetmeyelim artık ya. Yine mi Antalya'yı kaybettik? Eminim. Aa hayret, şaşırttı. Iğdır da artık bir milliyetçi. Sinan Oğan'dan Sinan Oğan'dır ha. Sinan Oğan. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoyla yeni bir tüm Türkiye haritasında milliyetçi bulmak üzere. Görüşmek üzere.